Diyorum.
Başlat kardeşim.
<laughs>
Ağlama oyna.
Neyse Allah'tan şeyin Abdül'ün çenesi sağlam da amına koyayım. Yenildiğimize kimse inanmaz. <laughs>
Oğlum sana karşında ben varım.
Nere?
Yenildiğiniz zaman neler olacağını.
Bir dakika.
Oğlum benim yine silahım yok ya. Niye böyle?
Gel gel sana silah bulacağım. Gel gel yanıma gel.
Neredesin?
Ben sana vereceğim silah gel.
Ay yumruk mu atacağım ben bunu?
Gel gel yukarı gel oğlum, nereye gidiyorsun sen?
Atsan oğlum silah.
Gel neredesin? <laughs>
<laughs>
Oğlum şunu sıfırlasanız amına koyayım. Bunu biz 1,5 dakika beklemek zorunda mıyız?
Ne? Motorun anahtarı mı?
Burada burada gel gel.
<laughs>
<laughs>
Hadi başlıyor. Yaso hadi Yaso.
Ya siktir ya.
Hadi siktir git.
Yaso öldü.
Neredeydi? Abi söylemek yok değil mi?
Aynen. Orada öldüğüme göre şeydeydi. Kulenin üstündeydi ama.
Oğlum bu adam üstlere çıkmaz. Hiç üstlere bakın. Bu adam hep yerlerde yılan gibi geziyor ama.
Lan AWP. Neyse iyisin Yasin'im, iyisin. Sıkıntı yok.
Hasar verdim, hasar verdim. Ya oğlum ya.
<laughs>
<laughs>
Ha siktir be.
Aynen Yasin'cim.
Aa.
Yasin'im dik oyna kardeşim.
Sıç da bokunda oyna Mehmet.
<laughs>
Bakacağız.
Ya amına koyayım ya. Silah çekemedi amcık.
Baba bir topuşan. Ali Benjamin.
Amına koyayım ben de attım lan.
Siktir git sen ne atacaksın oğlum?
Vallahi attım mermi. Bak silahımı al. Görürsün.
Abi mermim bitti amına koyayım.
Nasıl olur ya?
Hem canı az Koray şimdi onu zınk.
Ananı.
Koray merdivenden drink.
<laughs>
Ring.
<laughs> Keriz AWP'si.
Hay sikeyim amına.
Enayi öldü yine.
Burada burada burada. <laughs> Gel bıçaklayalım onu.
Gel lan gel bıçak gel. <laughs>
Uzanışa baksana şimdi takmak geliyor ama.
Gayet insan gibi şehit olmuş.
Yukarıdaydı biri dostum.
<laughs> Oğlum nasıl durdun lan sen?
O muhtemelen sol köşede bir yerde pusuyor. Aynen.
Helal lan.
Amına koyduğum. Oğlum ben vursam vuramaz mıydım oğlum?
Helal lan sana.
Yani, oğlum bıçak atmaya gittim amına koyayım, öldürdü piç.
Oha!
Sıçta bokunda
<laughs>
Oğlum öyle yapmayacaksın işte.
oyna.
Ya, aynen öyle kardeşim.
Oğlum o odada siktiğim odasında ping yükseliyor amına. Mehmet
Oğlum ben bu Mehmet'i vurmaktan sıkıldım Koray ya.
Dur kanka biraz da ben vurayım.
Oğlum benim oynadığım ping'e bak da.
Gel gel.
Allah bizi kahretmesin.
Şimdi de pingi bahane ediyor.
Ama oynadığım ping'e bak kardeşim.
Yok yok lan valla ping yükseliyor. Normalde bu map böyle yapmazdı. Biz Koray'la bunu sürekli oynardık.
Ağlama oyna.
Ya ben
Ananı sikeyim ya. Ey yavrum benim.
Koray bunu Deagle'dan mı vurdun?
Ne olmuş?
adamı yerinden hoplatırlar.
Ben sinirleniyorum böyle olunca.
Niye kardeşim?
Dur kardeşim geçme.
Aa siktir.
Lan 7 ölmedi. Oha! O nasıl AWP ölmüyor lan? Canı yok, canı yok. Bir tane deagle vur.
Nerede?
Soldaydı, orası solda.
O abi söylemeyeyim ne anlamı kaldı ki?
Ya oğlum bir alışkanlık oluyor vallahi.
Mehmet öldürsün lan, Mehmet basit ama kuru fasulye.
Memo sana oğlum
Vay piç ya.
Görkemli.
Aşağı indi sandım.
senin kulaklığın çalışıyor mu? Bak 84 olmuş.
Çalışıyor.
Abi adamın şansa bak ya.
Çalışıyor.
AWP yiyip ölmemek nedir anlatayım ya.
Kanka duvar arkası yedim.
Nasıl duvar arkası oğlum, ayağına çarptı bildiğin.
O zaman ayaktan yemişimdir.
Piç beni gördün ha sen.
Aa Mehmet'im zıplama Mehmet'im. Yoksa bunlar ben hep havada yakalıyorum böyle. Zıplıyorlar ama nerede zıpladıklarını göremiyorum yani.
Oy Mehmet'im. Mehmet'im.
Yine bir duvar amına.
Az siktir lan. Memo'dan hiç bilgim yok. Memo'yu hiç görmedim. Az siktir ya.
Oğlum ben acayip pinkle oynuyorum şu an ya.
Yasu sabit kalma. Aynen öyle Yasu.
Aa oğlum yukarıda yukarıda.
Demek ki aşağıda Mehmet'te.
Dur dur. Bak şimdi soruya bak. İran'ın 20 lirası var.
Aha.
5 milyon
<laughs>
harcarsa
<laughs> Kör topa bak.
Hadi siktir git.
Lan Mehmet. Şu 8 kilimin 7'si sensin amına koyayım.
Kör topa bak. <laughs>
Hadi siktir git.
TL'ni harca kaç kalıyor? 5 milyon kalıyor oğlum. Bak İran'ın 20 lirası vardı. Parasını TL'ni harcarsa İran'ın kaç lirası kalır? 5 lira. 15.
Az siktir havada kaldım ya.
Tamam 5 lira kalıyor.
Abi bu ses kimden geliyor arkadaşlar?
Ya harbiden be.
Kaan bağırmayın. Asel içeri.
Eksi yapacaksın eksi.
Oğlum adamlar oyun başı full adam.
Oğlum 25
Adamlar oyun başı full sağdan soldan çıkıyor.
Size sağa sola gelin o zaman elinize güveniyorsanız.
Oğlum Memo da oradan.
Oğlum öyle değil.
Memo da oradan çıktı kanki.
Bazen yakın atıyor, bazen uzak atıyor oraya.
Evet.
Ekmek öldü.
Aa orada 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 oturuyor. Ama Yasin.
Bak bak Mehmet'in neresine sıkacağım. Zınk. <laughs> Ya.
Abi
Of aynı anda öldürdük lan.
Yasin'im gel çak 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 hop. Ne sıkıyorsun amına koyayım. <laughs>
Ah siktir be. Biri soldaydı.
tamam o senin tarafta.
Yok burada değil. Ha siktir oradan lan amcık ağzı. Bunda hile var amına koyayım.
Ya siktir.
Neyse Allah.
Oğlum Yasin nasıl öldüm amına koyayım? Ayağım götüme girdi resmen.
Neyse Allah'tan karıcığım hemen öldürdü.
Karıcığım. Aa biri burada. Korkuyu verdim.
Altıma sıçıyor.
Uf. Yemin ederim ben sıktım.
Ben sağda.
Az siktir lan.
Aynen. Ben de sen sıktın sandım. Solumda solumda.
Yapma.
Ya oğlum ben de
Helal lan.
Niye?
sıkıyorum. Ben de sıkıyorum, mermi gitmiyor amına.
Abdül.
Heh.
Abisi git biraz AWP şey oyna.
Ya oğlum. Diğeri de orada, diğeri de orada, o köşede, diğeri de solda.
Çıkmazlar da oradan.
Çıksınlar erkeklerse.
Çıkamazlar.
Adamı havada vururum. Gel lan Deagle.
Memo gelecek. Yasin'im yapma Yasin.
Memo sen niye AWP kullanmıyorsun kanka?
Deagle dedi ya.
Ya buna ne uyuyorsun amına koyayım? O adam
Oğlum biz
Koray.
sen AWP ondan daha iyi kullanıyorsun.
Efendim.
AWP'yi benden iyi kullanıyormuş. Beni AWP'yle iki kere öldürdü.
amına kodum otoyla oynayan adamsın sen ya.
Ağlama Mehmet oyna.
Amına koyayım ayağım kaydı. İkisi de aynı tarafta Yasin. Sol üstte map'ten gözükür bak. Aşağıdalardı en son da biri dönmüş olabilir.
Gel lan erkek seni Deagle.
<laughs>
Ne oldu? Yemedim Abdül.
Ya ne Deagle oğlum abi?
Fıs.
Ben Memo muyum? Gel lan Deagle gel. Neredesin? Gel yukarı gel gel. Zıpla gel hadi zıpla. Ya oğlum.
Amına koyayım. Senin yüzünden şu köpeği öldüm amına koyayım.
Kek. Aynen keklik öldü.
Oğlum Deagle diyorsun geliyoruz.
Keklik öldü.
Oğlum ben Yasin'e diyorum Yasin'e.
Ha tamam.
Yasin gel yukarı gel zıpla Deagle tamam mı gel.
Oğlum bunlar böyle, bunlara inanma.
Gel benim karakteri PUBG.
Tamam da öldür Yasin.
Tamam bak ben o zaman aşağıdayım.
Neredesin gel. Gel hadi gel.
Karışmasınlar.
Abi gelmiyor ki adam.
Ha, bu Yasin sen misin? Rafa sen misin? Merdivenden çıkan. Sıkma lan.
Ben hala bekliyorum.
Göt. <clears throat>
Ben yoksam Rafa var oğlum. Şimdi götünüzü gıylar o sizin.
<sighs> Ya siktir git amına.
Ya bu yine köşelerde, yine bu köşelerde yatıyor, yumurta kırıyor.
Yukarıdaydı.
Ne oldu oğlum?
Anahtar nerede?
Ne bileyim bak.
Ya siktir git amına koyayım.
Hay göt. <laughs>
Amcık da beni arıyor ya resmen ya. Öbür sağ taraftaydı.
Aa siktir.
Boyun kaçta bitiyor?
Bilmiyorum ki 13.
13'te.
Aynen son round diyor yani. Aha.
Ya senin ben amına koyayım, yarrak mı bekliyorsun sen orada tatil?
Keklik kaldı.
Ne oldu lan? 22 kilo öğrenin gene şu oyunu. 24 kilmiş lan. Memo yavrum.
Bak 7 kill alarak sizi siktik.
Oğlum siz zaten
<laughs>
Sen git.
bak. Deagle dediniz, bak Deagle dediniz,
Hadi.
Çak lan Miko, çak lan Miko.
geldiniz, öldürdünüz.
Hadi.
Oğlum ben Deagle diyorum,
Hadi.
Tamam mı? Siz kahpelik yaptınız.
sen sol alt köşe. Deagle diyorum, sen
Hadi.
Siz kahpelik yaptınız.
sol alt köşede bekliyorsun satayım.
Siz